Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane bir ürün inceleyeceğiz. Aslında iki tane ürün. Bir tane kulaklık, bir tane akıllı saat. Bir saat düşünün, Netflix'e girebiliyor, görüntülü arama yapabiliyor, oyun oynanabiliyor, dönebilen bir kamerası var, hem de flashlı. Bu söylediklerim beni eskiden beri takip edenlere yabancı gelmeyebilir. Yine bir MediaTek işlemcili akıllı saat inceleyeceğiz ama şu an bu tarihten itibaren piyasadaki en iyi model bu. Size bugünkü konuğumuzu takdim edeyim. Kospet Optimus iki. Öncelikle saatten başlamak istiyorum. O yüzden kulaklığa bir yol verelim. Bu arada bana ürünü gönderen Natronet Global'e de teşekkür ederim. Natronet Global yaklaşık bir senedir çalıştığım bir firma. Daha öncesinde de onlardan gelen saatleri incelemiştim. Kanalda bulabilirsiniz. Toplamda on üç ülkede faaliyet gösteren bir firma. Türkiye ayağı ise teknobin nokta com. Şöyle paketlemesine bakalım. Buraya paket matruşka yazmışlar. Yani büyük ihtimal paket içinde paket çıkacak. Şöyle de göstereyim. Test edilmiştir diyor. Natronet bu arada ben kendileriyle de görüştüm. Tüm ürünleri test ederek yolluyorlar. Tüm yazılım güncellemeleri, testleri falan yapılıp öyle geliyor. Hatta ilk Natronet'ten aldığım ürünü incelerken şaşırmıştım. Çünkü normalde ilk açılışta bayağı şeyle uğraşıyorsunuz. Bam diye açılmıştı o. Çünkü daha önceden açılıp ayarlar yapılmıştı. Bunda da öyle olacak herhalde. Tam bir güvenlik kilidi. Poşeti yırtmadan açamıyorsunuz. O yüzden kesiyoruz. Hoppa, sarı gitti, turuncu geldi. Bunu da açalım. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Bence yeter. Bu son olsun. Şöyle açtık. Klasik kospet kutusu. Arkasını çevirdiğinizde teknik özelliklerini yazmışlar. Şurada dört gigabayt RAM'i görenler olabilir. Şimdi yorumlarda görürüz benim telefonumun RAM'inden daha yüksek diye. Onlar da helal etsin. Hoppa. Geliyor geliyor. Her yerde güvenlik bandı var ya. Kospet'e tek bir eleştirim olacak. Bayağı bir saat inceledim ben bu arada Kospet'ten. Fakat her şeyi on numara, bir kutulara bu kadar özen göstermiyorlar. Bence daha iyi kutular yapılabilir. Buradan bir tane kart çıktı. Optimus ikinin kullanım kılavuzu. İşte resimli olarak göstermiş. Bir de içinden böyle bir film çıktı. Bu da küçük ama güzel bir detay olmuş. Bir küçük kutumuz daha var. Ona da hemen bakalım. Şöyle saati de çıkartalım. Bu arada Natronet Global bu tarz akıllı saatlerin Türkiye'deki tek teknik servisi. Kendi sattıkları ürün dışında hiçbir şekilde teknik destek vermiyorlar. Bunu belirttiler bana. Çin'den alınan ve sonra bize getirilen ürünleri kabul etmiyoruz dediler. Ve kendileri özel olarak ürettiriyorlarmış Çin'de bunları. Hani yazılımsal ufak tefek farklılıklar varmış. Neyse, kutu içeriğinden devam edelim. Şimdi kutu içeriği dolu dolu. Bu gördüğünüz full paket. Full paketin avantajlarını da söyleyeyim. Şöyle ekstra bir kayış daha geliyor. Bir de Şöyle bir şarj standı, aynı zamanda bir power bank geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu bir power bank. Yani yanınızda şarj aleti olmasa bile, hatta elektrik bile bulamazsanız, eğer bu doluysa saati bunun üstüne koyduğunuzda şarj olmaya başlıyor. Yedek bir batarya gibi düşünebilirsiniz. Şarj standı için bir tane micro U S B şarj kablosu. İçinden bir şarj kablosu daha çıkıyor. dört pinli manyetik bir şarj kablosu. Bunu standa ihtiyaç duymadan direkt saati şarj etmek için kullanabiliyorsunuz. Ve ardından tatlılıktan ölen bir tornavidamız var. Bunu ne için kullanırsınız bilmiyorum ama şurada sim kart yeri var. Onu böyle <laughs> kanırtmak için kullanabilirsiniz. Sim kart tablosu da bu şekilde. Şu çekmeceli yapı güzel olmuş. Diğer saatlerde mesela arkasını açıyorsun, takıyorsun, tekrar kapatıyorsun, vidalarını sıkıyorsun. Çok ergonomik olmuş bu. Kolunuzdan çıkartmadan bile sim kartı alabiliyorsunuz. Şöyle bir kaldıralım şurayı. Bu arada tam gözükmüyor olabilir ama saatin üstünde bir cam filmi var. Bu da çizilmelere karşı korur. Güzel düşünülmüş. Zaten yedeği de var. Ve gelelim bahsettiğim flaşı olan dönebilir kameraya. Şöyle gayet hafif, kolay bir şekilde dönebilen bir kameraya sahip. Şu arkasını da hemen kaldıralım. Burada da sensörlerimiz var. Şöyle bir çalıştıralım. Ve Android'imiz geldi. Bakın görebildiğiniz gibi direkt açıldı ve Türkçe ayarlanmış. Bahsettiğim şey buydu. Önceden açıyorlar tüm dil ayarları, yazılımlar, her şey hallolmuş durumda. Yani direkt açıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ben bu saati birkaç gün kadar kullanacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bu tarz çok akıllı saat çektim. Çoğunu da Çin'den almıştım. Fakat Çin'den almayı bıraktım. Sebebi de şu: son üç getirmeye çalıştığım saatin üçü de gümrükte kaldı. Bundan önce altı tane, beş tane falan bu tarz saat getirdim ve hepsi sorunsuz olarak gelmişti. Bu aralar gümrükte sanırım kontroller arttı. O yüzden gümrüğü aşamaz olduk. Bir de şöyle bir durum daha var. Natronet'ten satın aldığınızda, ki fiyatı daha yüksek Çin'e göre, hem garantisi oluyor, biliyorsunuz Çin'den aldığınız ürünlerin garantisi geçerli olmuyor. Yani en azından Türkiye'de olmuyor. Bir de tabii ki en büyük avantajı sim kart tedarikçi kayıtlı geliyor. Normalde siz bu saati Çin'den satın aldığınızda ekstra iki bin iki yüz lira gibi bir kayıt bedeli ödeyip o şekilde kaydettirebiliyorsunuz. Ki zaten bu bahsettiğim bedeli Çin'deki satış fiyatının üstüne eklediğinizde daha da pahalıya geliyor Türkiye satış fiyatından. E tabii bir de yanında bonuslar var. Türkiye'de olmasının sürekli teknik destek, garanti gibi. Ya tabii ki ben tanıtım amaçlı aldığım için düzenli olarak kullanamıyorum bu saatleri, sürekli bir döngü olduğu için. O yüzden Çin'den getirtiyordum ama artık o yolda kapandı. Ama tabii ki ben her şeyiyle kullanmak istiyorum, kafam rahat olsun garanti konusunda diyorsanız Türkiye'den almanız en mantıklısı. Çünkü Çin'den aldığınız ürünler yüz yirmi gün sonra tamamen kapanıyor. Sim kartı kullanamıyorsunuz. Hızlıca bir kulaklığımızı da açalım. Şunu da belirteyim, bu kulaklık bu saati alırsanız yarıya düşüyor fiyatı. Yani yarı fiyatına sahip olabiliyorsunuz. Kampanya gibi bir şey var. Şöyle açalım.
Evet, yine Matruşka partisi. Paketlemeleri gerçekten başarılı. Hatta biraz abartı. <laughs> Şöyle yardık. Yine Kospet markasının bir kulaklığı. İlk defa Kospet marka bir kulaklık deneyeceğim bu arada. Şöyle Pop Buds diye geçen bir model. Üç rengi varmış. Siyah rengi yollanmış. Şöyle açalım. İçinden o Type-C geldi. Güzel. İşte garanti kartı, kullanım kılavuzu, Type-C şarj kablosu ve kulaklığımızın kendisi çıkıyor. Şöyle açalım. Oha, bu ne? Abi bir şey diyeceğim. Şunun tipine bakar mısınız? Küçücük. Abi gerçekten küçücük bir kutusu var. Şöyle açmak istiyorum. Kulaklıklar da minnacık. Bu arada tasarımsal olarak kulak bölümleri AirPods ikiye, çubuk kısmı da AirPods üçüncü nesile benziyor. Neyse, dediğim gibi yapalım. Birkaç gün kullanacağım, sonra geri döneceğim. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Evet, tekrardan selamlar, geri geldim. İki gündür saati kullanıyorum. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şu zamana kadar denediğim MediaTek işlemcili akıllı saatler arasında en hızlı olanı bu, açık ara. Hiçbir kasma veya takılma yaşamadım. Zaten sizlere de göstereceğim şimdi. Şöyle bir kayışlarını değiştirelim. Çok kolaylıkla çıkabiliyor. yirmi dört milimetrelik evrensel kayışlara sahip. Yani bu kayışları kullanmak zorunda değilsiniz. Sevdiğiniz yirmi dört milimetrelik başka bir kayışı da takabiliyorsunuz. Takması da çıkartması da gayet basit. Oo, bak deriyi hiç takmamıştım. Bayağı güzel bu arada. Derisi gerçek deri, onu belirteyim. İç tarafını deri yapmamaları çok güzel olmuş. İç tarafları silikon. Böylesi daha sağlıklı çünkü deri terliyorsunuz, emiyor falan. Hem belli bir yerden sonra kokmaya başlıyor hem de hijyenik olmuyor. Böyle olması dediğim gibi daha güzel, silebiliyorsunuz da. Şöyle powerbank'ini de göstereyim. Zaten manyetikler burada. Çat diye oturtuyorsunuz. Ardından şarj olmaya başlıyor. Ben bunu da denedim. Hiç şarjı yoktu saatin, şarjını bitirdim. Ardından bu full doluyken taktım. Yaklaşık yüzde seksen iki seksen üçe gelince şarjı bitti. Yani neredeyse tamamını sıfırdan doldurabiliyor. Şöyle bir kola da takalım. Kolda duruşu bu şekilde. Biraz kalın bir saat ama tüm MediaTek işlemcili saatler kalın oluyor. Çünkü içleri bayağı dolu. Android'le çalıştığı için işte işlemcisi ayrı, Bluetooth işlemcisi ayrı, RAM'i, hafızası gibi gibi birçok şey var. E tabi bir de Android olduğu için fazla batarya yiyor. O yüzden bataryayı da büyük yapmak zorunda kalıyorlar. Saat de büyüyor otomatik. Şöyle bir de uygulamasını göstereyim. GoFit uygulamasıyla saati telefona bağlayabiliyorsunuz. Ben daha önce eşledim. Gayet kolay eşlemesi. İşte burada yapabileceğiniz manuel ayarlar var. Sessiz modu var. Mesela kolu çevirince ekran uyansın seçeneğini açtım. Kandaki oksijen ölçümü, nabız ölçümü, bunları otomatik yapsın diye seçebiliyorsunuz. Atıyorum ürünü kaybettiniz. Bu şekilde ötmeye başlıyor. Geri çıktığımızda da burada şarjını görebiliyorsunuz. Şu an yüzde elli iki. Burada uyku takibi var. yüz üzerinden altmış altı almışım. Uyku skorum böyle, yani çok iyi değilmiş uykum. Adım sayarı var. Bugün daha gün yeni başladı benim için. bin yüz altmış iki adım atmışım. Bu arada Apple Sağlık'la senkronize çalışıyor. Yani bilgiler Genellikle doğru. Burada store bölümü var. Buradan ekstradan kadran indirebiliyorsunuz saate. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. On binlerce kadran var. Bunu genellikle kullanıcılar tasarlayıp atmışlar. Böyle aşağı doğru indiğinizde bayağı gidiyor. Buradan da ön belleği vesaire temizleyebiliyorsunuz. Program çok detaylı değil çünkü her işlemi saatten yapabiliyorsunuz. Şimdi teknik özelliklerden devam edelim. Ardından indirdiğim programları deneyeceğiz. Oyun oynayacağız, kamerasını kullanacağız, görüntülü arama yapacağız, sim kart takacağız. Ondan sonra başka bir arama, S M S gibi şeyleri deneyeceğiz. O yüzden işlemciyle başlayalım. İçinde MediaTek'in Helio P yirmi iki sekiz çekirdekli işlemcisi bulunuyor. Ekstradan PixArt'ın yirmi sekiz yirmi iki çipi de bulunuyor. Bu çip sadece Bluetooth bağlantısını yönetiyor ve bağlantı teknolojisi olarak Bluetooth versiyon beş sıfırı kullanıyor. Ürünümüzün dört gigabayt RAM'i, altmış dört gigabayt da hafızası bulunuyor. altmış dört gigabayt fazlasıyla yeterli. Telefondaki gibi fotoğraf, video çok biriktirmediğimiz için genel olarak programlar için kullanıyoruz ve ben yeterli olacağını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, P U B G Mobile yedi yüz megabayt. Siz hesap edin. dört yüze dört yüz çözünürlüğüne sahip bir nokta altı inçlik I P S bir ekrana sahip. Ben ekranını gerçekten çok beğendim. Hem renkler bakımından hem çözünürlük bakımından. on üç megapiksellik doksan derece dönebilen bir kameraya sahip. Zaten en başta göstermiştim. Direkt böyle karşıya da çekebiliyorsunuz. Kendinize çevirip kendinizi de çekebiliyorsunuz. Ve güzel bir detay, sensör olarak Sony'nin I M X iki yüz on dördünü kullanmışlar. Diğer denediğim MediaTek işlemcili akıllı saatlere göre kamerası bir tık daha iyi. Ve başta da belirttiğim gibi flaşı da var. Çok verimli değil, zaten testlerde göstereceğim ama olması güzel. Hem fotoğraf hem video çekebiliyorsunuz. Videoda ise bin seksen p otuz F P S'e kadar çekim yapabiliyor. Bataryaya gelirsek bin iki yüz altmış miliamperlik bir bataryaya sahip. Yanında gösterdiğim bu yedek bataryada bin miliamper. Sıfırdan yüze direkt prize bağladığınızda şarj olma süresi de iki saat. Şimdi bunu genellikle sonda söylüyorum ama saatin şarjı ne kadar gidiyor onu belirteyim. yüzden sıfıra inmesi orta kullanımda bir buçuk gün kadar sürüyor. Ama böyle çok uğraşırsanız, sürekli böyle bir şeyler izler oynarsanız yarım günde de bitirirsiniz. Yani neredeyse günlük olarak şarj etmeniz gereken bir saat. Tüm MediaTek işlemcili saatler için geçerli bu. Android çünkü bildiğiniz yutuyor enerjiyi. Bayağı pil harcıyor. Ürünün boyutları da şurada çıkacak. Oradan okuyabilirsiniz. Nabız ölçer, kandaki oksijen miktarı, uyku takibi gibi özellikleri de var. Zaten onları tekrardan göstereceğim. Hadi şimdi saatten devam edelim. Şu an ana ekrandayım. Basılı tutuyorum. Basılı tuttuğumda kadran değişimini buradan yapıyorum. Uygulamadan da yapabiliyorsunuz. Böyle çeşit çeşit kadranlar var. En sonuna geldiğinizde kendi istediğiniz herhangi bir fotoğrafı veya resmi de ekleyebilirsiniz. Yukarıdan aşağı doğru kaydırıyorum. Burada kısa yol menüsü var. Şu an telefona bağlı gösteriyor. Burada pil durumu, burada da sim kart bölümünü görebilirsiniz. Şu an sim kart takılı değil. Birazdan takacağız. Yana kaydırıyorum. Asıl kısa yollar burada. İşte parlaklık, rahatsız etme, hücresel veri, uçak modu, Bluetooth, Wi-Fi gibi kısa yollara buradan ulaşabiliyorsunuz.
Kaydırdık. Burada sistem modu var. Ön belleği temizleme aracı var. Arada bir basabilirsiniz. Tekrar döndük. Yana kaydırıyorum. Burada bildirimleri görebiliyorsunuz. Aşağı kaydırarak hepsine göz atabilirsiniz. Geri geldim. Şimdi aşağıdan yukarı kaydırıyorum. Burada da fitness bölümü açılıyor. İşte kat ettiğiniz mesafe, adım sayısı, yaktığınız kalori gibi veriler var. Müzik bölümü var. Hava durumu var. Bunu güncelleyelim. Şu an konumumu doğru gösteriyor. Alsancak'tayım. Bu arada hava durumu verilerini de AccuWeather'dan çekiyor. Bu da güzel. Ve şimdi gelelim asıl yere. Diğer tarafa kaydırıyorum. Burada menümüz var. İşte arama, rehber, S M S, tarayıcı, kamera, galeri, bir sürü şey var. Ardından benim indirdiğim programlar geliyor. YouTube, Shazam, Spotify, Amazon Prime. Birkaç tane oyun indirdim. Trivia Crack ve Fruit Ninja. Netflix, P U B G, TikTok, Omegle. Omegle'yi indirmemin sebebi görüntülü konuşma yapacağım. O yüzden Ome T V'yi kullanacağım. Şimdi ayarlardan ekran süresini uzattım. Yarım saate kadar uzatabiliyorsunuz. Ve Wi-Fi'ye da bağlı. İçine sim kart taktığınızda hotspot oluşturarak internetinizi paylaşabiliyorsunuz. Bu arada şunu belirteyim. Maalesef tüm MediaTek işlemcili akıllı saatlerde bu problem var. Dil Türkçe olmasına rağmen bazı şeyler İngilizce yazıyor. Mesela burada ayarlar yazıyor. Burada contacts ve phone yazıyor. Bunu bir türlü çözemediler. Şimdi fiziksel butonlara gelelim. Aşağıdaki buton geri dönmenizi sağlıyor. Üstteki buton da kilitlemeyi sağlıyor. Tekrar bastığınızda ana menüye dönmüş oluyorsunuz. Daha doğrusu ana ekrana. Şimdi bir YouTube'a girelim. Bir şey göstereceğim. Burada YouTube'da normal telefonda gezindiğiniz gibi gezinebiliyorsunuz. Fakat dikkat etmişsinizdir, köşelerdeki ikonları göremiyoruz. O yüzden yukarı basılı tutuyorum. Yeni bir menü açıldı önüme. Circle Screen'e bir kere bastığınızda Square yani kareye geçiyor. Geri geldim. Bakın basamadığınız bir şeyler olduğunda ekran küçülüyor ama tüm köşeleri görebiliyorsunuz. Tekrar büyütmek istediğinizde yaklaşık bir saniyenizi alıyor. Tekrar basılı tutuyorum. Burada kapatma, yeniden başlatma gibi şeyler var. En sonda Recent Task var. Açık olan uygulamaları buradan kapatabiliyorsunuz veya tümünü temizle var yukarıda. Otomatik hepsini kapatıyor. Uygulamalardan devam edelim. Bir tane video açalım. Telif yemeyelim diye kendi videomu açacağım.
Diğerlerine nazaran biraz daha uygun fiyata buldum. Hemen satın aldım. Şöyle şunu bırakayım, biraz ürünü anlatayım. Başlıktan gördüğünüz yalan değil. Bu ayakkabının fiyatı altı yüz elli bin T L.
Şöyle yakınlaştırayım hoparlörünü.
Satın alabiliyorsunuz. Tabii ki bu gösterdiğim paketin içindeki bir replika. Aranızda muhakkak ayakkabıyı bilenler vardır.
Ses seviyesi gerçekten iyi. Yani çok rahatlıkla böyle uzaktan da duyabiliyorsunuz. Kulağınıza sokmaya gerek yok. Android telefonlarda yapabildiğiniz tüm işlemleri, uygulama içi işlemlerden bahsediyorum, bu saatte de yapabiliyorsunuz. Yani birebir telefondaki gibi çalışıyor. Prime Video'yu açalım. Netflix'te indirdim ama bu sefer Prime Video'ya bakalım. Şöyle açtım. Şu an parlaklığı ben kıstım rahat görebilin diye. Normalde bayağı açılıyor. Bu şekilde takılmadan izleyebiliyorsunuz. İleri saralım hatta.
Şöyle de ilerletebiliyorsunuz. Gayet akıcı, hiç takılmadan her şeyi gezebiliyorsunuz. Şimdi oyunlara bir bakalım. Söylediğim gibi P U B G Mobile'ı açıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ekran küçüklüğünden dolayı oynamanız imkansız. Ben oynarım diyen varsa helal olsun yani. Ama çok mümkün değil. Adamları bile göremiyorsunuz. O kadar küçük ki. Ama sonuç olarak açıyor ve oynatıyor. Açıp tekrar göstermeyeceğim oynattığını. Diğer incelediğim MediaTek işlemcili saatlerde nasıl P U B G oynanmıyor onu görebilirsiniz. Şimdi uğraşamayacağım hesap şifremi falan girmekle. Helal edin. Zaten oynanmıyor dediğim gibi. Yani göstermemin çok bir anlamı yok. Kafa Topu iki indirmiştim. Onu oynayalım. Bunu da oynamak zor gerçi de. Mesela kare yaptım. Zıplama burada. Oo, çok zor. <laughs> Yani oynatıyor ama mümkün değil oynamak. Yani başka oyun göstermeyeceğim. Dediğim gibi Android'deki tüm oyunları indirip oynayabiliyorsunuz. Play Store'da yer almasa bile A P K olarak tarayıcıdan yükleyip çalıştırabilirsiniz. Mesela Netflix de bu saatin Play Store'unda yok. A P K olarak indirdim. Cayır cayır çalışıyor. Başka oyun göstermeyeceğim. Gerçekten çok zor. Bir Fruit Ninja, Temple Run gibi oyunları oynayabilirsiniz. O da ne kadar keyif verir bilmiyorum. Evet, geldik şimdi TikTok'a. Girdik yine bela yere. Telif yiyebiliriz gerçi.
Suyu hazırla.
Akıcılığı görebilirsiniz.
Hadi ben gerizekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal?
<laughs>
Nurullah, mal nur. Derdi tek adam falan değil ya. Bana bakın lan. Bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satan kim Osman Yavşan'a selam verin.
Dur, büyütelim. Ayda.
Arvadınızı s**.
Tam yerinde değiştirdim ha. Böyle rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Gerçekten çok akıcı. Dediğim gibi hepsini indirmedim ben ama Facebook, Instagram, WhatsApp, aklınıza gelen tüm sosyal medyalar var. Hız testi yapacağız demiştik. Hemen onu da açalım. Şu an modemle aramda beş metre mesafe var. Başla dedik. Evet, ortalama yetmiş diyebiliriz. Upload'u kaç verecek? Oo, upload güzel. Şimdi bir de aynı noktadan telefonda yapalım. Ne kadar fark çıkacak ona bakalım. Nasıl yani ya? <laughs> Şaka mı abi bu? Yani şu küçücük saat yetmiş çıkarttı. Ayıp lan. Upload da daha düşük çıktı. Yani internetim yüz megabit. yetmiş çıktı. Upload da on çıktı. Bu arada telefonda da yani seksen doksan falan veriyor bazen de. Bu aralar Turkcell Süper Online bayağı dalgalı gidiyor. Bilmiyorum. Değiştireceğiz galiba. Bu arada Google var. Tarayıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Mert Bayantemur. Direkt hızlı bir şekilde işlemi gerçekleştirdi. Klavye ile de yazabiliyorsunuz. Hatta onu da göstereyim. Klavye bu şekilde çok küçük olsa da aslında rahat bir şekilde yazabiliyorsunuz. Biraz alışmanız gerekiyor. Sonrasında rahatlıkla istediğinizi yazabiliyorsunuz. Şimdi gelelim kameraya. Bak, odaklama falan var. Yüz tanıma var. Fena. Şöyle yukarı doğru kaldıralım. Biraz sert bu arada. Menteşe çok yumuşak ama şu kayışa takıldığı zaman böyle sert çekmeniz gerekiyor. Şimdi bir fotoğraf çekelim.
Şu an sesimi ve görüntümü saatten alıyorsunuz. Kospet Optimus iki. Ufak uğultu olan bir ortamdayım ama genel olarak sessiz bir ortam. Saatle aramda yaklaşık kırk santim var ve normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Vallahi şu an için gördüğümü söyleyeyim. İncelediğim akıllı saatler arasında açık ara en iyi kamera bunda. Bir de flash'lı çekelim. Bir şey söyleyeceğim. Ortam aydınlığından mıdır nedir bilmiyorum. Flash'ı açamadım şu an. Çok tuhaf durum yani. Ben yanlışlıkla resetledim bu arada saati ilk geldiğinde. Yaptığım çekimler, yüklediğim programlar hepsi gitti. Baştan yükledim. Reset atarken bir ayarını mı bozdum nedir bilmiyorum. Flash'ı bir türlü açamadım şu an. Ama söylemiştim, böyle çok verimli değil. Ufak böyle bir karanlık alanda parlaklık yaratıyor. Hani bir telefon flaşı gibi asla düşünmeyin. Girdim Omegle'ye başlıyorum. Selam dayı. Hiç konuşmadı. Selam. Aleyküm. <laughs> Beyler selam. YouTube'a çıkmak ister misiniz? Ee, dostum selam. Ben şu an bir test yapıyorum. Şu an bir akıllı saatin kamerasından konuşuyorum seninle. Derken geçti. Selam dostum. Anlamadım. Oturmaya geldik. Ben şu an video çekiyorum. YouTuber'ım ben. Şu an kayıttasın zaten. İzin verirsen koyacağım. Bak kamera burada. Şu an çekiyor. Bir akıllı saatin kamerasından konuşuyorum seninle. Eyvallah. Yarım saattir böyle düzgün konuşabilecek insan arıyorum. Herkes böyle çıplak hatun aramaya gelmiş. Herkes tık tık geçiyor. Öyle, öyle ayrı mesele. Beni rahatlıkla duyabiliyor musun? Sesim falan nasıl geliyor? Eyvallah. Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz. Çok verimli olmasa da göstermeye çalıştım. Rahatlıkla görüntülü görüşme yapabiliyorsunuz. Sadece Omegle'de değil, işte Instagram, Facebook, WhatsApp, görüntülü konuşma yapabildiğiniz tüm platformlarda yapabilirsiniz. Şimdi bir de kolumuzu çevirdiğimizde yanıyor mu ona bakalım. Şöyle çevirdim. Ufak bir gecikmesi var. Tekrar çeviriyorum. Yarım saniyelik bir gecikmeyle geliyor ama hiç kaçırmıyor diyebilirim. Kullanırken de böyle bir problem yaşamadım. Ardından gelelim fitness bölümüne. Burada bayağı bir spor dalı var. Ping pong'a kadar, ip atlamaya kadar var. Ekstradan ayarlara girip ekleyebiliyorsunuz. Toplamda otuz bir tane spor dalı var. Fakat ağırlık kaldırma yok. Ya badminton bile koymuşlar, ağırlık kaldırma yok. Bana biraz saçma geldi bu. Kesinlikle olmalıydı. Çünkü artık birçok kişi fitness salonlarına gidiyor, ağırlık kaldırıyor. Olsaydı iyi olurdu. Spor demişken nabzımıza bakalım. doksan sekiz çıktı. Yüksek bu arada. doksan sekizlik gibi de hissetmiyorum bu arada. Düşmeye başladı. Evet, doksan dörtte kaldı. Kandaki oksijene bakalım. yüzde yüz çıktı. İlk defa böyle bir şeye denk geliyorum bu arada. Normalde doksan yedi doksan sekiz falan çıkıyordu da yüz garip geldi. Bu arada ben Apple Watch dışında nabzı düzgün gösteren bir akıllı saat çok bilmiyorum. Kandaki oksijenin bence hiçbiri doğru göstermiyor. O yüzden benim çok önemsediğim bir özellik değil. Yeri gelmişken şunu da ekleyeyim. Videoyu uzatmamak için tek tek göstermeyeceğim. Bu ürünün Bluetooth'u da var. Zaten Bluetooth'la telefona bağlanıyor. Ekstradan telefona bağlıyken saate başka cihazlarda bağlayabiliyorsunuz. İşte Bluetooth hoparlör, Bluetooth kulaklık gibi. Bu özelliği neden güzel? Atıyorum koşuya çıkacaksınız. Telefonunuzu yanınıza almak istemiyorsunuz. Sim kartınızı buna takın. Kulaklıklarınızı da buna bağlayın. Şimdi sim kartımı telefondan çıkartıp saate taktım. Taktıktan sonra yeniden başlatmanız gerekiyor. Sonra zaten pin falan soruyor size. Onu girdikten sonra burada dört G açılıyor. Sim kartı taktıktan sonra bu ürünü bir akıllı saatten farksız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir arama yapalım. Telefon bölümüne geldiğinizde burada numaratör var. Buradan tuşlayabiliyorsunuz. Veya direkt rehberden de arama yapabiliyorsunuz.
Alo.
Adamım ne yapıyorsun?
İyi kanki, sen ne yapıyorsun?
İyi. Beni rahatlıkla duyabiliyor musun?
Evet, hem de çok çok çok.
İyi mi sesin?
Oğlum çok iyi lan.
Tamam, akıllı saatten arıyorum seni, tahmin etmişsindir.
Evet evet tahmin ettim ama bir şey diyeyim, telefonla bir konuşuyormuşsun gibi, bilmem, enteresan geldi.
O kadar iyi ya.
Vallahi çok iyi geliyor, net geliyor yani ve dip ses falan yok. Sen ofiste misin?
Ofisteyim evet, şu an video çekiyorum.
Herkese selamlar, kanala abone olmayı unutmayın.
Eyvallah reis.
İyi kanki, geleceğim ben de yarım saate falan.
Tamam, görüşürüz. Bir de şuradan hücresel veriyi açtığınızda Wi-Fi'ye bağımlı kalmadan interneti de kullanabiliyorsunuz. Ve hotspot'u da var. Videonun başında da söylemiştim. Buradan interneti de paylaşabiliyorsunuz. Şimdi bir de bizim bir kulaklığımız vardı. Onu deneyelim. Bu kulaklığı da iki gündür kullanıyorum. Öncelikle kulaklığın kulağa oturuşu çok iyi. AirPods iki gibi düşünebilirsiniz. Yani böyle herhangi bir düşme olmuyor benim kulağımda. Ses performansına gelirsek hiç fena değil. Sesler temiz, ses seviyesi de güzel fakat biraz daha bas aradım. Bir tık daha yüksek olsaydı basları çok hoş bir kulaklık olacakmış. Malzeme kalitesini çok beğenmedim. Çok böyle premium bir hissiyat vermiyor elinize AirPods'taki gibi. Ama şöyle de bir avantajı var, hafif. Yani AirPods'lar gibi ağırlık yapmıyor kulağınızda. AirPods'lar kadar diyeyim. Ama bir özelliği var ki efsane. AirPods Pro ve AirPods üçlerdeki gibi kuvvet sensörüyle çalışıyor bu kulaklıkta. Ve şunu iddia edebilirim, gerçekten AirPods'lardan daha iyi çalışıyor. Çok hızlı dokunuşları algılıyor. Yine bir geri bildirim sesi var. Her bastığınızda bir çık sesi veriyor kulağınıza. Acaba bastım mı basmadım mı gibi bir problem de yaşamıyorsunuz. Ve o kadar fazla şey atamışlar ki önceki müzik, sonraki müzik, durdurup başlatma, sesli asistan, ses açma kısma, bunun gibi birçok şeyi dokunarak yapabiliyorsunuz. Bu konuda bayağı beğendim. Şarj konusuna gelirsek de dört buçuk saat kadar şarjı gidiyor. Kutuyla doldur boşalt tam deneyimleyemedim ama maksimum iki kere üç kere doldurur diye düşünüyorum. Çünkü kutumuz küçücük.
Şimdi bir de mikrofon testini yapalım. Şu an sesimi Hop Buds'tan duyuyorsunuz. Çok zor benim için söylemesi. Normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Sessiz bir ortamdayım. Sesim nasıl geliyor? Sizce mikrofon nasıl? Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz.
Son olarak atladığım bir özellik daha var. Bunu unutmuşum. Helal edin. Su geçirmezlik sertifikası yok. Herhangi bir şekilde suya sokamazsınız, duşa giremezsiniz, elinizde kalır. Bunu belirteyim. Bu tarz akıllı saatler çünkü genellikle su geçiriyor. Zaten bir sertifikaları da yok dediğim gibi. Uzun bir video oldu. Atladığım yerler olabilir, hızlıca geçtiğim yerler olabilir. O yüzden tekrar helal edin. Yanda iki tane videom çıkacak. Bu kanalıma ve vlog kanalıma da buralardan abone olabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.